Efendiler, burada maksud olan ve meclisi alinizi teşkil eden Sayın Başkan, siz mi susturacaksınız, ben mi susturayım? Yapamayacağımız hiçbir şeyi söylemiyoruz. Hayal ticareti, umut simsarlığı hiçbir zaman yapmadık, yapmıyoruz. İmkanların kaynaklarını, bakın çok ayıp oluyor. Değerli arkadaşlar, biz dini yaşarız, tüccarlığını siz yaparsınız.
Still Snoop Dogg and D R E, D R E.
Ben burada bir şeyi daha özellikle ifade etmekte fayda görüyorum. O da şudur. Yine İstanbul Büyükşehir Belediye Başkan adayı iken fakirlere ayda altı yüz lira maaş bağlayacağınızı ifade etmiştiniz. Öyle mi? Peki şimdi C H P'nin genel başkanı oldun. Hadi İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı bütün fakirlere altı yüz lira versin. Yanınızdakine biraz sahip olun. Ağzından çıkanları duysun.
Still Snoop Dogg and D R E, D R E, D R E.
Guess who's back?
Şu anda Türkiye eğer büyümede dünyada yüzde on bir ile birinci sıraya çıkmışsa hikmeti bu. Herkes dünyada birinci olan Türkiye'yi konuşuyor. Siz ise yetişemediğiniz üzüme koruk diyorsunuz. Ne kadar yazık. Tabii sizler her şeyi söyleme hakkını kendinizde buluyorsunuz da sizlerle ilgili bir şeyler söylendiği zaman ta aileme varıncaya kadar her şeyi kurcalayan, karıştıran siz olacaksınız. Orada her şey meşru ama sizin şöyle karanlık defterleriniz açıldığı zaman hoplayacaksınız. Hoplama, rahat ol, yerinde otur. Yerinde otur.
Still Snoop Dogg and D R E, D R E, D.
Bunlarla siz nasıl masaya oturursunuz ya? Neymiş? Hükümet devirirmişiz. Sen avucunu yalarsın, avucunu neyi deviriyorsun sen? Neyi deviriyorsun?
Still Snoop Dogg and D R E, D R E.
Benimle beraber seyahat ediyorsun. Ta Orhun abidelerinden Karakurum'a olan orada yapılanları gören sen değil miydin? Göreviniz. Sen değil miydin? Siz üç buçuk yıl iktidar oldunuz. Üç buçuk yıllık iktidarda soruyorum sizlere, Türk Cumhuriyetlerinin hangisine hangi yardımı götürdünüz? Hangisine hangi yardımı götürdünüz?
Ama dokuz yılda yaptıklarımız da var bu programın içerisinde. Herhalde bunu da okumuşsunuzdur. Okuduysanız orada neler yaptığımızı da görüyorsunuz. Ve bir de ya uçaklarla uçuyorsunuz, sağa sola gidiyorsunuz ya. Şu yollardan gidip geliyorsunuz, şu barajlardan sular içiyorsunuz ya. Artık bunları görmemezlikten gelmeyin. Marifet iltifata tabidir ya. E bunları da artık görün. Yani şu hastanelerimizin, şu okullarımızın halini görün. Geç o işi canım, geç o işi, geç, geç, geç o işi, geç o işi, geç o işi, ne alakası var, ne alakası var?
Sayın İnce lütfen, Sayın İnce. Sayın İnce lütfen sabredin.
İsmet Paşa'nın sayesinde bu ülkenin ne bedeller ödediğini de biz biliyoruz. Bunları da biliyoruz. Hadi geç.
Still Snoop Dogg and D I.
Gazi Mustafa Kemal Atatürk Konya Alaaddin Camii ile alakalı Konya Alaaddin Camii ile alakalı Gazi Mustafa Kemal Atatürk İnönü'ye talimat veriyor. Burayı restore ettir diye. Çünkü ahır olarak kullanılıyordu. Ve temizletmiyor, restorasyonunu yaptırmıyor, ebediyete intikal ediyor Atatürk ve orayı restore ettirmek de bize kalıyor. Bunlar haberin var mı? Değerli arkadaşlarım, değerli arkadaşlarım, Sayın Baykal'ı artık iyi tanıdım. Akşam başka, sabah başka. Ne yapayım?
Still Snoop Dogg and D I D I.
Burada Sayın Kılıçdaroğlu'na tek bir hususu hatırlatmayı da vazife addediyorum. Hafta sonunda yine gittiği yerlerde yalancıdan başbakan olmaz demiş. Dedim ya, Kılıçdaroğlu haklı. Yalancıdan başbakan olmaz. Onun için de milletin bu ülkede Kılıçdaroğlu'nu başbakan yapmıyor ve yapmaz. Sayın Kılıçdaroğlu'nun tarih karnesi ortada. Bakın, Dersim tarihi sıfır. C H P tarihi sıfır. Demokrasi tarihi sıfır. İstanbul şehir tarihi sıfır. Aday olduğu ilçeyi filan bilmez. Öyle birisi biliyorsunuz. Yani Kağıthane'ye Kağıttepe diyecek kadar sıfır.
Still Snoop Dogg and D I D I.
Şimdi Sayın Bahçeli dün Ankara'da partilileri topladı. Ve dört aydır yaptığı gibi dün de bir kez daha bana, şahsıma, partime, hükümetime en ağır ifadelerle, en ağır kavramlarla, kelimelerle hakaretler yağdırdı. Bunların hiçbirini üzerime almadığımı, ciddiye de almadığımı burada bir kez daha ifade etmek istiyorum. Ancak eskaza televizyonlarda bu konuşmaları gören, dinleyen çocuklarımızın ruh sağlığı noktasında endişe taşıyorum. Aziz milletimizden, anne ve babalardan çocuklarını Sayın Bahçeli konuşurken televizyondan uzak tutmalarını hassasiyetle
If you don't pull that, where the hood, where the hood, where the hood at? Had that nigga in the cut, where the
La question des minorités religieuses est malheureusement encore une question d'actualité.
Azınlıkların, dini azınlıkların korunması maalesef halen gündemde olan bir konu.
Quelles preuves pouvez-vous apporter, quelles garanties pouvez-vous apporter pour que toutes les minorités religieuses aient un droit égal d'accès à leur lieu de culte et un droit égal d'accès à leur expression religieuse, ce que, Monsieur le Premier ministre, qui est le cas en France, contrairement à ce que vous nous avez dit.
Bize nasıl bir ispat, nasıl bir güvence getirebilirsiniz? Bütün dini azınlıkların eşit bir şekilde ibadet yerlerine erişim haklarını, dinlerini ifade etme haklarını yaşayabilmeleri için. Söylediklerinizin tersine bu çünkü Fransa'da var olan bir gerçek.
Göre sizi ben Türkiye'ye davet etmek isterim. Türkiye'yi yakından takip etmiyorsunuz. Duyduklarınızla hareket ediyorsunuz. Bakınız. Zannediyorum arkadaşımız Fransız mı? Ama Türkiye'ye de Fransız.
Still Snoop Dogg and D I D I D I.
Guess who's back?
Still. You still doing that shit, Andre?
Oh, for sure.
Yeah.
Check me out. It's still Dre Day, A K. Though I've grown a lot, can't keep it.